Gebze ilçesinde bir şahıs, eski nişanlısının başkasıyla kaçtığı iddiası üzerine babasıyla birlikte kızın ailesinin evini silahla bastı. Kızın babası ve kuzeni tarafından darp edilen baba oğul hastanelik oldu. Olay, Gaziler Mahallesi 1782 sokakta meydana geldi. İddiaya göre, bir şahıs, kız arkadaşının nişanı bozup başka bir gençle kaçtığı iddiasıyla, babasıyla birlikte eski nişanlısının ailesinin evine gitti. Olay yerine oğlu ile birlikte araçla gelen baba, tabancayla havaya 5 el ateş etti. Bu sırada kızın babası ve yeğeni babanın elinden silahı aldı ve baba ile oğlunu darp etti. Çıkan kavga neticesinde şahıslar yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı baba ve oğlu, sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. İki kişi ise gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.